Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Trendyol'da ürün ekleme işlemi, yeni ürün ekleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen sizlerle birlikte videomuza başlayalım. Manuel ürün yükleme şu şekilde yapmaktadır, yapılmaktadır. Kendiniz tek tek giriş yapmanız gerekiyor. Tabi bazı sistemler üzerinden botla da giriş yapabilirsiniz. Yükleyeceğiniz ürün listelenmesini istediğiniz kategorisini seçtikten sonra trendyol ürün yükleme sayfasına gelip ürününüze ait gerekli bilgileri girmelisiniz. Sonrasında ürününüz satışa açılacaktır. Tabii ki trendyol görevlileri tarafından incelendikten sonra e, manuel bir şekilde ürününüzü ekleyebilir. İncelenmesinin ardından sisteme kayıt edilmesini sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.